Her saniye bir şans, iyilik yapmak için bir fırsattır. Sure, ziyanda olanlardan bahseder. Zamanlarını boşa harcarlar. Bir amaç olmadan yaşarlar. Günlerini boş uğraşlarla geçirirler. Bunlar dünyevi şeylerin peşinden koşan insanlardır. Gerçek amaçlarını unuturlar. Maddi dünyada kaybolurlar. İlim öğrenmezler veya iyi işler yapmazlar. Başkalarına yardım etmezler. Kendileriyle çok meşguller. Sure bizi böyle bir hayata karşı uyarır. Bu pişmanlık dolu bir hayattır. Ama umut var. Sure aynı zamanda başarılı olanlardan da bahseder. Allah'a inanırlar. İyi işler yaparlar. Birbirlerine doğruyu tavsiye ederler. Birbirlerini sabırlı olmaya teşvik ederler. Bu insanlar zamanın değerini anlarlar. Onu Allah'a yaklaşmak için kullanırlar. Dünyada olumlu bir fark yaratmak için çabalarlar. İman ve iyi işler üzerine güçlü topluluklar kurarlar. Hayattaki gerçek kazananlar onlardır. Asr Suresi, her zaman için güçlü bir hatırlatmadır. Bize çok derin bir ders verir. Zaman en değerli varlığımızdır. Onu boşa harcamamalıyız. Onu akıllıca kullanmalıyız. Önemli olan şeylere yatırım yapmalıyız. Başarılı olanlar arasında olmaya çalışalım. Amaçlı bir hayat yaşayalım. Başkaları için iman, iyi işler ve doğru yoldan oluşan bir miras bırakalım.